Sokaklar keza daha beter.
Burası hafta sonunda çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Sürekli gülen gözleriyle, hiç bitmek bilmeyen öğrenme ve öğretme arzusuyla harika bir insan.
Estağfurullah.
Gerçekten de mutasavvıf ve yazar. Sevgili Cemalnur Sargut bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ne güzel tarif ettiniz beni, öğrenme ve öğretme.
Evet.
İnşallah Allah nasip etsin daima. Hoş bulduk.
Bizim sizden çok öğreneceğimiz şey var hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, gerçekten o kadar güzel anlatıyorsunuz ki hani programlarınızı izlemek, o gözünüzün içerisinde bugün bu program içerisinde hani bakmak gerçekten benim için çok büyük bir keyif.
Ay canım. Canım sizin kendi güzelliğiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, nasıl gidiyor? Ramazan'dayız. Bu aralar neler yapıyorsunuz? Koşturmalarınız çok yüksek, onu biliyorum. Bir sürü televizyon programına katılıyorsunuz. Bir yandan araştırmalarınız devam ediyor.
Evet.
Yeni bir kitabınız geliyor.
Efendim çok seviyorum ben Ramazan'ı. Zira benim en yoğun olduğum zaman ben de biraz meşreben zoru seven bir insanım. <laughs> Çok kolay hayattan hoşlanmıyorum. İşte e, çok tabii hem çalıştığımız hem e, ibadetimizi Allah'ın istediği şekilde yapmaya gayret ettiğimiz bir ay.
Kesinlikle.
Sabrımızın ön plana çıktığı bir ay. E, dolayısıyla Allah'ın en istediği şekilde oruç tutabilmeyi, en istediği şekilde ona yakın olabilmeyi ve insanları bu ayda çok daha mutlu edip sevindirebilmeyi e, deniyoruz, çalışarak deniyoruz. Bir yandan da inşallah biz de öğrenerek daha çok şeyler idrakimizin artması için mücadele veriyoruz. Bu yüzden de ben Ramazan'ı çok seviyorum.
Harika, kesinlikle.
Sonunda da ümreyle e, tamamlıyorum Ramazan'ı her sene. O da ayrı bir lütuf oluyor bana çok şükür.
E, artık son on günün içerisindeyiz zaten.
Evet.
E, son on günün de çok ayrı bir anlam ve önemi var. Daha fazla ibadet etmeli, daha fazla düşünmeli, daha fazla kendimize vakit ayırmalı, ruhumuza vakit ayırmalıyız.
Evet.
Hep böyle söylerler. Mesela neler yapmalıyız hocam? Daha fazla e, bilgiyi ruhumuza alabilmek için, daha fazla kendimizi geliştirebilmek için, daha güzel ibadet edebilmek için.
Efendim bu son on günün hangi gecesinde Kur'an-ı Kerim'in gönlümüz içine ineceğini bilemediğimiz için e, Kur'an-ı Kerim'in sadece maddesiyle okumak değil, onun manasını idrak etmek, ayetleri yaşama kabiliyetini elde etmek için bir mücadele geçirmek gerekiyor. Benim anladığım kadarıyla Peygamber'in bir hadisi şerifinden e, gecenin son üçte birinde Allah o gönüllere tecelli ve tesellisiyle gelir ve ne istiyorsun der diyor Peygamber Efendimiz. Malum haliniz bu son üçte bir sabah namazı saatlerine gelir ama tasavvufta gece sıkıntı demektir. Ee, biliyorsunuz Ramazan ayı nefsimizle en mücadele ettiğimiz ay ve son üçte biri de onun en arttığı ay. İşte o son üçte birinde Allah o on geceden birinde kalbimizin içine tecelli eder.
Kesinlikle.
Ve birden o ayetler manasıyla bizde ortaya çıkmaya başlar.
Yani hakikatiyle. Mesela Hazreti Mevlana'ya demişler ki adamın biri için o kadar güzel Kur'an biliyor ki işte kelime kelime her şeyini ezberlemiş durumda. Bakın bir kelime söyleyin, hangi ayetlerde olduğunu size söylesin. Demiş ki o demiş cevizleri kırmayı öğrenmiş, İnşallah içini de yerse o zaman zevkine varır.
<laughs> Çok güzel.
Demek ki bu on gün aslında o ayetin ne anlama geldiğini, bizim için ne ifade ettiğini ve aslında Kur'an'ın nasıl bir tevhid olduğunu, her yerde Allah'ı görme kabiliyetini elde etmenin çok önemli olduğunu bize anlatan ve öğreten on gün. Bunları kazanmak için bir mücadele gerekiyor. İbadetin şekli olmuyor. Yani herkes farklı ibadetlerle Allah'a yanaşıyor. Bakıyorsunuz bir garip gönlü memnun etmek kalbin içinde çok muazzam bir zevk yaratıyor. Bazen namazımızı o kadar güzel kılıyoruz ki.
<laughs>
İşte böyle bu tür şeylerle bu ayı güzel geçirmek ve inşallah Allah'ın istediği şekle döndürmek nasip olsun diye dua ediyorum.
Bir anlamda çok güzel söylediniz. Etrafımızdaki, çevremizdeki güzellikleri fark etmek.
Evet.
Yani bütün bunları fark ettiğimiz zaman zaten büyük bir aşkla, büyük bir istekle yaptığımız her şeye, buna ibadet de dahil olmak üzere yaptığımız her şeye bunu yansıtabiliyoruz.
O kadar güzel bir noktaya parmak bastınız ki sabahtan beri ben bu konuyu düşünüyorum. Çünkü gerçek ibadet huzurlu olmaktır. Çünkü huzur Allah'ın huzurunda olmak demektir. E biz her şeyin, hiçbir şeyin tadını çıkarmadığımızı fark ediyorum bir kere. Görüyorum gençler nişanlanıyorlar, bir kavga, bir gürültü. O nişanlılığın tadı kaçıyor. Evleniyorlar. Ay ne güzel, tam en zevkli zamanlarını berbat geçiriyorlar. Kıskançlıklar, sıkıntılar. Efendim mesela işte buraya gelirken hep bir şikayet halindeyiz. Trafik nasıl olacak, trafik nasıl olacak?
Çok doğru.
Halbuki Allah'a teslim olsak biz bugün bir, buraya bir deniz yatla, yatla geldik. Hayatımın en güzel anlarından biriydi. Yani hadiselerin tadını çıkararak Allah'a şükretme kabiliyetini elde etmek aslında en güzel ibadettir.
Ay ne güzel söyledin.
Gerçekten böyle. Yani ibadet, Allah bize diyor Beyazıt Bestami Hazretleri öbür alemde bir tek soru soracak. Ben ömrünce seninleydim, sen kiminleydin?
Oh.
İşte Allah'la olabilsek her şeyin güzelliğini, iç yüzündeki mutluluğu, huzuru yakalayabileceğiz. Onu yapamıyoruz. İnşallah nasip olsun.
İnşallah. Yani aslında hepimiz biriz.
Tabii.
Ee, bir bütünüz.
Tabii.
Ee, farklı yollarla arıyoruz. Çok büyük bir arayışımız var. İnsanoğlunun çok büyük bir arayışı var.
Evet, doğru.
Aslında insanoğlunun e, doğduğu gün ölene kadarki süreçte de sorduğu tek bir soru var bana kalırsa. Niye bu dünyada varız? Allah bizi kullarını niçin yarattı?
Evet, doğru. İlk zamanlar bu soruyu soruyor. Ben de çok sordum. <laughs> e, hakikaten e, biraz da şüpheci bir yapım var. E, fakat sonra Allah aşkıyla donanmaya başlayınca tabii o da onun lütfu. Bizden öyle bir şey zuhur etmiyor. O izin verirse onu sevmemizi.
Bir gün e, Kabe'nin etrafını tavaf ederken o kadar büyük bir zevk duydum ki şöyle bağırdığımı hatırlıyorum. Anne iyi ki beni doğurmuşsun.
Ay ne güzel.
Yani bu aleme gelmekten bir tek maksadımız var. Sevgiliyi tanımak. Gerçek sevgilinin yaratıcı olduğunu görmek. Sevgiliye aşık olmaktan dolayı bütün yarattıklarına hoşgörüyle ve sevgiyle bakabilmek. O zaman yani mutasavvıflar şu masayı hep anlatıyorum. Şu masaya bile şöyle vurmazlar. Şu ayete dayanarak. Her şey beni tesbih eder. Her şey beni anar diyor Allah Kur'an'da. Demek ki şunun içinde milyonlarca atom Allah Allah diye dönüyor. Ben nasıl vururum dersiniz. Yere kuvvetle basamazken insana kötü muamele edilebilir mi? Hayvana kötü muamele edilebilir mi? İşte bu birliği kazansak, evrensel olarak kazansak, sadece ülkesel değil. O zaman herkesin yaratanın Allah olduğunu, Allah'ın her yarattığını koruduğunu idrak eder. Bu şu, bu bu diye ayırmadan sevmenin zevkine varırız.
Çok yapıyoruz hocam ya, çok yapıyoruz.
Evet.
Ee, ben e, İslam'da kadının yerini de konuşmak istiyorum sizinle. Bu programda böyle kısa kısa güzel bilgiler olsun. Şimdiye kadar sorulmuş, hani böyle her tür soruya girelim istiyorum. Ee, şöyle ki mesela ne kadar güzel söylediniz. Buraya vurmak hani insan içinden gelmez dediniz. O kadar güzel bir şey ki. Çünkü her şeyi e, Allah yaratmış. Her şeyin içerisinde onun zerresi var.
Evet.
E, peki mesela çok şiddet gören kadınlarımız var. E, bazen hiç hak etmedikleri davranışlara maruz kalabiliyorlar.
Evet.
Mesela bunlar beni çok üzüyor. Eminim sizi daha fazla üzüyordur. Bazı şeylerin özünü bildiğiniz için.
Yani şunu söyleyeyim ki dünyada gerçekten e, yapısal olarak bir de egemenlik açısından e, kadına şiddet sadece bizim ülkemize has bir özellik değil.
Kesinlikle.
Bazen erkeğe de kuvvetli şiddet oluyor. Yani insanın belki, belki de şöyle algılamalıyız.
Evet. <laughs>
İnsanın insana şiddet göstermesi dünyada en büyük felakettir.
Bravo.
Ama kadın diyorsanız Peygamber Efendimiz'den almak istiyorum. Bir keresinde mi eşlerinden bir tanesi yakasına yapışmış. Şöyle sarsmış. Kayınvalidesi de demişler ki ne yapıyorsun, karşında koskoca bir peygamber var. Demiş ki peygamber gülerek, anacığım müdahale hiç etmeyin. Onlar bana bundan daha ağırını da yaparlar. Ama ben Allah'ın sevgilisiyim. Çünkü Allah ancak ailesine güzel davranan erkeği sever. Sadece bu hadisi hatırlasak, Allah'la ilişkisi olan bir insan başkasına kötü muamele edebilir mi?